Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Sabah 7 bağıramıyorum. Ne oluyor ya? Balığın ağzına kuşkonmaz tıkmışlar. Kuşkonmaz yalnız buraya yanlış koymuşsunuz.
O da kahvaltı nimetlerinden yararlanıyorum.
O da kahvaltı, bu da kahvaltı. Kimse kimseye bozulmasın.
Karıcığım, üzülüyor musun? Seni hemen başka bir yere, hemen buradan Kalkan'a götüreyim.
Ne?
Kalkan'a. Orada yap tatilini.
Kalkanı götürürsün. Ben gelmem. Kalkmıyorum.
Karşımızda bir sürü kitesurfçü var. Görmüyor musunuz efendim? Surf yapıyorlar.
Kayıt şöyle de görelim.
Ne demek ya kite şöyle de görelim? Ne demek ya kite şöyle de görelim Ceyda Hanım? Anlayamadım bu espriyi.
Kaykıl gibi işte kayıt.
Müdür Bey dinliyor şimdi.
Kayıttayız, evet.
Kırmızılı sörfçü rüzgarı tersten alıp olabildiğince yavaş gitmeye çalışıyor. Her an devrilebilir. Tetikteyiz efendim.
Tetikteyiz. Ne yapayım? İndireyim mi? Tetikteyiz hocam. Ya ters dönerse indireceğim.
Vurun, vurun, vurun. Kırmızı sörflüyü vurun. Ceyda Hanım, karşımız bir sürü sörflü kaynıyor. Görmüyor musunuz?
Siz nerelisiniz? Ben sörflüyüm, siz? Ben de aşağı <laughs> sörflü.
Benim tek anlamadığım bir şey var. Bu sörfçülerin arasında dolaşan botlu ne iş yapıyor? Yüklenmesin diye buraya.
Bot attık denize. Kalabalık görünsün diye bot attık. Müşteriler sanki bizim burayı tercih ediyormuş gibi düşünerek bot attık.
Bilgisayarın başına geçip thumbnail'a oturayım.
Thumbnail'a oturuyorum, kapı çaldı.
Orada kahve yapabiliyorduk. Burada kettle var. <laughs>
Kettle butonuna basmak isteyen de basabilir. Kanala destek olmuş olur.
Anlamayanlar katıl butonundan bahsediyor. İlk kahvaltı kavgası, tartışması.
Nerede oldu o?
Birazdan tartışırız. Yaparım ben onu senin için.
Ceyda Kasabalı'yı da memnun edemedik dersin.
Gitmeden Çeşme'ye geldik. Hiçbir şey görmeden gidiyoruz.
Ne görmedik ya? Alaçatı'na bile gittik. Yarıdan döndük mecbur.
Alaçatı'na mı?
Alaçatı'na. Alaçatı'na isyan.
Kumrucu Hikmet yol tarifi. Let's go.
Ne hikmetse Alaçatı'da meşhur.
Bak bayılırsın harcına.
Neye bakayım?
Ne kadar güzel görünüyor şu an.
Herkesin harcı değildir ama tabii bunu yapmak.
Baba sen hiçbir yere giriş yapmıyorsun ki. Senin Facebook'un nerede?
Nasıl Facebook nereye?
Facebook hesabın var mı?
Yok.
Yok mu? Ben seni takip ediyorum.
Nasıl? Nasıl Facebook ya?
Birbirimizi takip ediyoruz.
İşte biliyorum.